Gezmek, görmek herkesin en doğal hakkı ve herkese çok iyi gelir. Gezmek sadece yol almak değil bence. İşin bir de tanıma, keşfetme, öğrenme kısmı var. Eğer öyle olmasaydı sohbetlerimiz çok gezen mi bilir, çok okuyan mı meselesine gelmezdi. Anadolu'yu adım adım gezmeye karar verdiysem bunun için çok geçerli sebeplerim var. Mesela çat kapı ziyaretler için yola düşmemiş olsaydım Anadolu'nun bu eşsiz güzelliklerinden habersiz kalacaktım. Şimdi sizlere keşke ben de orada olsaydım dedirtecek çok özel ve çok güzel bir yerdeyim. Erzincan'ın Kemaliye ilçesinden, eski adıyla Eğin'den hepinize merhaba. Benimle Eğin'i keşfetmeye hazır mısınız? O halde Çat Kapı programı başlıyor. Daracık sokaklar, yan yana dizilmiş tarihi evler, yemyeşil doğanın çizdiği muhteşem bir tablonun içine yerleşmiş adeta. Eğin'de gezmeye taş yoldan başlıyoruz. Eğinlilerin sevdiklerine ulaşmak için bir çabayla dağları delerek tüneller açtığı bir yolmuş. İnsan gücüyle açılan bu tünellerden geçerken ne kadar çok emek harcandığını görüyorsunuz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kanyon gerçekten çok güzel. Biz şimdi hareket edeceğiz ama o taraftan mı yoksa bu taraftan mı hareket edeceğiz?
Bu tarafa gideceğiz.
Bu tarafa gideceğiz.
Kanyon, asıl kanyona gidiyoruz.
Eğin'e gelenlerin görmesi gereken bir yer var. Hatta gelmeyenler sırf bu yüzden bile gelebilirler. Şu an neredeyiz biliyor musunuz? Karanlık Kanyon'dayız. Karanlık Kanyon taş yolun aşağısı. Kanyonda gezerken sürekli fotoğraf çekmek istiyorsunuz. Çünkü başınızı nereye çevirseniz ayrı bir güzellik görüyorsunuz. Doğanın en güzel resmi sanırım burada çiziliyor. Sarp kayalıklar hem ürkütüyor sizleri hem de güzelliğiyle büyülüyor adeta. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Ben Şevket Bey'i arıyorum.
Aşağı çarşıda bulabilirsiniz.
Tamam, çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sanırım aradığımı buldum. Merhaba, Şevket Bey'i arıyordum. Burada olduğunu söylediler.
Su içerisinde oturacaksın.
Teşekkürler.
Ha, evet. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhaba.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Ben Emel.
Hoş geldiniz. Ben Şevket, hoş geldiniz. Buyurun.
Eğin'de biraz dolaştım.
İyi.
Burayı en iyi anlatacak kişinin siz olduğunu söylediler. Ve sizi sonunda bulduk, öyle söyleyeyim.
Sağ olsunlar.
Ben hemen biraz aceleci davranacağım. Eğin'i çok beğendim çünkü. Çok güzel bir doğal yapısı var. Bize biraz anlatırsanız, Eğin'den bahsedersek. Önce neresinden başlamak istersiniz?
Efendim önce ilçemize hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Kemaliye ilçesi eski adıyla Eğin, tarihten gelen bir kültürle bugüne kadar gelmiş, kültürünü yaşatmaya çabalayan bir ilçe.
Son dönemlerde de turizme açılmaya yönelmiş bir ilçedir. Şu anda Kemaliye en sessiz dönemlerinde hazan mevsimi başladı çünkü yapraklar dökülüyor, görüyorsunuz. Ve gurbetçilerimiz İstanbul'a dönmeye başladılar.
Evet, hep böyle sessiz, sakin miydi? Ben büyük bir şehirden gelince o sessizlik, sakinlik insanı dinlendiriyor. Güzel bir dinginlik var şehirde. Hep böyle mi?
Evet, genelde böyledir. Yani huzurlu bir şehirdir, yavaş bir şehirdir. Öyle herkes birbirini tanır ve birbirinin muhabbetine katılır. Öyle bir koşturmacamız yoktur. Kemaliye'nin bakın etrafımız hep kaya. Bir çanağın içindeyiz biz. İnsanı gurbetçi olduğu için ve kafasını kaldırıp şöyle ufku göremediği için de boynu büküktür Eğin insanının. Gurbetçiliğe alışmıştır, hasrete alışkındır, ayrılığa alışkındır, özleme alışkındır ve türkülerimiz de, manilerimiz de hep hasret ve ayrılık anlatır.
Eğin dedikleri de ölem, bir küçük şehir ölem ölem. Ana ben cahilem kurban, çekemem kahır. Ana ben cahilem kurban, çekemem kahır. Yediğim içtiğimde yar yar, aguyla zehir alem alem. Dön gel ağam, dön gel paşam, eğinliğimi.
Biraz Eğin dolaştım. Sizi aramaya çalışırken tokmaklar çok ilgimi, dikkatimi çekti.
Evet.
Çok güzel ve çok değişik.
Evet, evet.
Biraz ondan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki Eğin'de hala 6. kuşak devam eden kapı tokmağı işçiliği devam ediyor. 150'nin üzerinde tür tespit ettik. Birkaç yıl önce yaptığımız bir envanter çalışmasında.
Hı hı.
Demir işçiliği Eğin'de bayağı bir ileri safhada. Kapı tokmakları da Orta Asya'dan gelen bir gelenek bize. Kadın erkek kapı tokmakları ayrı ayrıdır.
Kadın ayrı çalıyor, erkek ayrı mı çalıyor?
Evet, evet, evet.
Çok ilginç.
Kadın erkek tokmakları ayrı ayrıdır.
Günümüze kadar da gelmiş diyorsunuz.
Evet, evet.
Bunu yapan bir yer var dediniz.
Var.
Ben çok merak ediyorum.
Gidelim mi oraya?
Evet, lütfen.
Birlikte gidelim, orayı bir görelim.
Birlikte gidelim ve görelim.
Tamam.
Tamam.
Peki, buyurun.
Kenarında da yar yar kayık değilim ölem ölem. Senden ayrılalı da yar yar ayık değilim.
İşte bahsettiğim demirci dükkanı, 6. kuşak kapı tokmaklarını yapan ustamız burada.
Öyle mi? Merhaba ustam, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Sağ olun, sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Eğin'e ilk geldiğimde kapı tokmakları çok ilgimi çekmişti benim.
Evet.
Çok değişik ve çok güzel görünüyorlar. Ne zamandır bu işi yapıyorsunuz?
Bu işi ben demircilik mesleğinde 6. kuşağım.
Ne güzel.
Kapı tokmağı işini de 96 yılından beridir canlandırdık.
Hı hı.
O şekilde yaşatmaya çalışıyoruz.
Sadece Eğin'de mi yapılıyor?
Evveliyatında çoğu yerde yapılıyormuş ama şu günümüzde sadece Kemaliye'de yapılmakta.
Hı hı. Evet. Peki hangi aşamalardan geçiyor?
Bu motifleri sacın üzerine şu şekilde çiziliyor. Ondan sonra şöyle keskilerle, çekiç yardımıyla vura vura kesiliyor.
Hı hı.
Ondan sonra Y aşamasına geçiliyor.
Hı hı.
Y'lerle tesviyesi yapılıyor. Y'nin çabakları temizleniyor.
Hı hı.
Tekrar pah deriz. Y köşeleri Y'lerle tekrar pahlanıyor, kırılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tokmak kısımları da ocakta ısıtılarak dövülerek yapılıyor.
Birçok aşamadan geçiyor.
Evet.
Bir dantel gibi işliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. Dantel gibi işliyoruz. Evet.
Ne kadar güzel. Peki Şevket Bey'le de sohbet ettiğimizde şunu söylemişti. Erkekler ayrı çalıyor, bayanlar ayrı çalıyor. Hani onun çalış özellikleri varmış tokmağı.
Evet. Erkek misafir geldiğinde tokmağın üstündeki büyük tokmağı çalıyor.
Hı hı.
O daha tok bir ses çıkartıyor.
Evet.
Alttaki küçük tokmak ise daha tiz bir ses çıkartıyor. Ev halkı anlayabiliyor yani dışarıda erkek mi var, bayan mı var, ona göre kapıyı karşılıyor.
Hı hı. Evet. Benim çok ilgimi çekmişti. Ben şimdi hemen bir kapıda uygulamalı bir şekilde denemek istiyorum. Hani bayan tokmağını çaldığımda merak ediyorum çünkü hani bir bayan mı açacak kapıyı?
Tabii ki. Evet.
Erkek tokmağını da denemek istiyorum. Çaldığımda erkek mi açacak?
Evet.
İsterseniz bir gidelim, uygulamalı olarak görelim.
Yerinde görelim o zaman. Tamam.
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 Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun, güle güle.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Şimdi Şevket Bey, hangisini bayanlar hangisini erkekler kullanıyor?
Üstteki tokmağı erkekler kullanır, alttaki tokmağı da bayanlar kullanır.
Evet. Bir erkek misafir geldiğinde üsttekini kullanıyor, bayan geldiğinde ise alttaki tokmağı kullanıyor.
Evet. Alttaki, evet, evet.
Şimdi ben kapıyı çalacağım, bayan tokmağını kullanacağım. Bakalım kapıyı bize kim açacak, çok merak ediyorum. Aa, ben bayan tokmağını çalmıştım ama bir erkek açtı. Yanlış tokmağı mı çaldım yoksa?
Hayır, siz doğru tokmağı çaldınız ama usulü bilmiyor.
Ben misafir olduğum için kapı çalınca ben açtım.
Tabii böyle aksilikler olabiliyor. Evinde yaşayanlar bunu gerçekten net olarak biliyor. Çünkü hala uyguluyorlar.
Şimdi bir de burayı deneyelim bakalım. Evet, burayı deneyelim.
Evet, ikinci evimiz burası. Bakalım burada kapıyı bize kim açacak? Hemen denemek istiyorum.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Buyurun.
Nasılsınız? Merhaba. Ben Emel.
Merhabalar. Ben de Emine, memnun oldum.
Eğin'in tarihi kültürünü çekiyoruz.
İkinci denememizde başarılı oluyoruz. Görüldüğü gibi tokmaklarla ilgili gelenek Eğin'de hala devam ediyor.
Çat Kapı programında. Benim ilgimi çeken kapı tokmağı. Hep derler ki Emel, yediğin içtiğin senin olsun, gezdiğin gördüğün yerleri anlat. Hayır, sizi bu lezzetten mahrum bırakmayacağım. Sorduk, soruşturduk sizler için geleneksel olarak lökü kim nasıl yapar bulduk. Şimdi ise Kemaliye'nin Toybelen köyündeyiz. Ahmet abilere gidiyoruz. Buyurun. Tam da üstüne denk gelmişiz. Dibekte lök yapıyorlar. Kolay gelsin.
Sağ olasın kızım, hoş geldin.
Hoş.
Nereden geliyorsunuz?
Çat Kapı ekibi olarak sizi ziyarete geldik.
Maşallah.
Tam da üstüne denk geldik.
Hoş geldiniz kızım, teşekkür ederim.
Merhaba. Buyurun devam edin lütfen.
Sağ olasın. Ben de lök döküyorum şimdi. Bu bizim kışlık yiyeceğimizdir. Kendi ürettiğimiz tutlardan. Kış geldi mi bunlar kuvvet macunu derler. Bizde Kemaliye'nin kuvvet macunu. Biz de bunu döveriz. Ondan sonra böyle kenara koyacağız. Kaşığıyla bunu alacağız.
Bir kere önce bu tutunu ayrıca eleyeceğiz. Bir tepsinin içerisinde bu şekilde.
Tortusuz olsun diye herhalde, değil mi?
Tortusuz olsun diye, evet. Bunun içinde eleyeceğiz böyle.
Anladım. Sizin gibi dibekte dövenler hala var mı?
Var var, çoğu yerde vardır. Kemaliye'nin bazı köylerinde vardır. Bu tut kültürü olan yerlerde hepsinde vardır.
Hı hı.
Bunu dögerler. Aslında bunun önce daha eskiden bunu döverlermiş, küplere basarlarmış. Sade bu tutunu küpün içine basıyorlar.
Hı hı.
Küpün içinden de kış geldi mi onu tekrar cevizle karıştırarak dövüyorlar, öyle yiyorlar. Tutu adam getiriyor, bak şu şekilde elendi şimdi bu.
Çok güzel oldu.
Bu şekilde elendi.
Toz haline geldi.
Ha. Bunu bir kenara koyuyoruz bu şekilde. Ondan sonra da cevizini bunun içine dolduruyoruz. Ceviz, bu da cevizini koyduk mu içerisine. Bir zaman da bunu dövüyoruz.
Peki geleneksel tatlınız lök sizin.
Lök. Evet.
Bayramlarda, düğünlerde bu tatlıyı yapıyor musunuz?
Pek bayramlarda değil de böyle misafirler geldiği zaman evde ondan sonra yaşlılar bunu yemesi daha rahat, biliyor musun? Adam yaşlı insan, bu tutu dişleri kalmamış ağzında, yaşlı, ama bunu ikisini birbirine karışıp yediği zaman o ne yapıyor? Kendi enerjisini topluyor, kuvvetleniyor.
Biraz kuvvet isteyen bir şey değil mi?
Tabii bu bin tokmak sallayacaksın buna, bin tokmak.
Bin tokmak.
Bin tokmak sallayacaksın ki o birbirine özleşsin. Mesela öyle ya şimdi, şimdi deneyeceksin, sen de gel dene.
Sonra ben de denemek isterim. Gücüm yeter mi? <laughs> Ya da lökü yedikten sonra mı denesem? Enerji topladıktan sonra.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs>
Lökü dökersin ki bir parça yersin, kuvvetlenirsin, bin tokmak vurursun, korkmazsan. Bin tane vurdun mu kendiliğinden çok güzel bir şey meydana gelecek.
Bu lökte benim de emeğim var. Şimdi sizler için tadına bakıyorum.
Afiyet olsun.
Çok lezzetli ve çok güzel. Kesinlikle Kemaliye'ye gelip lök yemeden gitmeyin diyorum.
Afiyet olsun.
Muhteşem. Eğin'de lök yapmayı öğrendik. Güzel lezzetler elde etmenin ne kadar zor olduğunu gördük. Eğin'e gelmek isteyenler bu lezzeti biz de tatmak isteriz derse çarşıda açılan lökhaneye mutlaka uğramalılar.
Evet, Eğin'i sizler için keşfetmeye devam ediyoruz. Gerçekten gezilip görülmeye değer bir şehir. Gelmeyenler varsa gerçekten tavsiye ediyorum, gelmelisiniz. Evet, bu güzelliklerden esinlenerek sizler için bir mani yaptım. Atilla abi, söyleyeyim mi mani, ister misin? O halde başlıyorum hemen. Eğin'de gördüğüm güzel bir kapı. Yedim lökü, çaldım tokmağı.
Sevgi dededen çıkar bu darım.
Elimde kalacaktı tokmağın sapı. Sizin ellere de gelir çat kapı.
Eşidi misin?
Atilla abi sanki beğenmemiş gibi bakıyorsun. Bu kız da ne dedi diyorsun. Beğenmedin mi?
Mani öyle olmaz, böyle olur. Dinle, dinle.
Bahçede bar olmaz, hayvadan har olmaz. Geri keri sevdiğim kapıda durmak olmaz. Has bahçenin kırmızı gül görmedim. Doya doya ben yavrumu görmedim. Arkasını unuttum işte.
Tam da üzerine denk geldi. Mani çeşmesi var. Hemen ben su içmek istiyorum. Kim bilir belki ilham gelir, daha güzel mani okurum. Gerçekten ilham geldi. Eminim şimdi çok güzel bir mani okuyacağım sizlere. Bu arada teyze beni takip ediyor. Emin olmak istiyor. En az onun kadar güzel okuyabilecek miyim acaba? Deneyelim ister misiniz? Gözlerinin mesti var imiş. Yarın benden başka dostu var imiş. Kömür gözlerini sevdiğim ağam, beni öldürmeye kastım var imiş. Nasıl oldu Tevfik abi? Bu oldu mu? Tevfik abi beğendiğine göre bence de oldu.
Kırmızı gülüne açtım ben seni. Güzeller içinde seçtim ben seni. Kağıt arasında sırma kelebi. Yar boyun boyuna ölçtüm ben seni.
Evet, mani dediğiniz böyle olur, böyle okunur. Ben beceremedim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sen de sağ ol yavrum, sen de sağ ol.
Hoşça kal teyzeciğim.
Sen de sağ ol.
Eğin öyle doğal güzelliklere sahip ki. Kanyon mu dediniz? İşte dünyanın en büyük ikinci kanyonu burada. Doğa sporları mı dediniz? İşte ona uygun bir coğrafya. Evet, ben Eğin'i gezerken çok büyük zevk aldım. Umarım en az izlerken de sizler benim kadar zevk alırsınız. Haftaya yine burada buluşmak üzere. Burada derken Eğin'de değil tabii ki. Emel Anadolu'yu geziyor da bize haber vermiyor demeyin. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.